Evet, uzunca süredir düşündüğüm, bir süredir de sonuca vardığım bir kolay orta zor çok zor denkleminden bahsedeceğim size. Ne bu kolay orta zor çok zor denklemi? Şu ki e, mesela ben işte ne bileyim bir birisini gördüm, çok zor bir iş yaptığını düşünüyorum. Diyorum ki ya adam ne zor iş yapıyor. Ya da birisini görüyorum, birisi çok kolay bir şey yaparken bile zorlanıyor. Bunun nedeni neden? Bir ufak hani onun düşündüğüm bir çıkarıma vardığım bir şey. Biraz daha işte kelimelere dökmeye çalıştım, sistemleştirdim. Nasıl sistemleştirdim hemen göstereyim. Şimdi şöyle dört tane basamağımız var diyelim. Kolay, orta, zor, çok zor. Bazı insanların hani normali budur. Bazı insanlar çok zor küçüklükler, çok zor bir çocukluk hayatı yaşamıştır, ona alışmıştır ve kimisi için normal olan budur. Zor dediğim yani kolay, orta, zor, çok zor seviyesinde kimisi çok zor hayat yaşadığı için, kimisi zor hayatlar yaşadığı için onların normali budur. Yani belki de budur. Ve kolay bir hayat yaşayan için, yaşayan insanlar için, güllü çiçekli bahçelerde yetişen insanlar için o normali zor, kolay kolay yaş- hayat yaşayan insanlara göre normali zor olan insanların yaptığı normal işler kolay insanların, yani kolay insan <laughs> değil de kolay hayat yaşamış insanlara göre çok zor gözükebilir. Yani bu nasıl oluyor? Şöyle bir tane de örnek vereyim, birazcık daha toparlayayım. Hani Mike Tyson'ın hayatına bakıyoruz. Ağır siklet dünya şampiyonu. on dokuz yaşında şampiyon olmuş. En genç dünya şampiyonu olma unvanına sahip. Adamın hani zaten doğuştan hayatı çoğumuza göre şu an hani çok zor bir hayat yaşamış. Küçüklüğünden itibaren daha onlu yaşlarındayken uyumak için annesi ona işte kokainler, uyuşturucular vesaire veriyormuş. Hani adamın normali zaten bu. Adamın normali zaten ortalama olarak kabul edilenin üstünde. Çok zor bir normal hayat yaşamış. Ve elde edeceği şeyler, yaptığı şeyler de ona hani bu başarıya götürmesini sağlayan şeyler de ona normal geliyor. Adamın burası çünkü default seviye, taban seviyesi bu. Şimdi çok kolay bir hayat yaşamış bir insana bakalım. Mesela sürekli baba parası yaşamış, yemiş, öyle yaşamış bir insana bakarsak. Adam kolay bir hayat yaşamış. En ufak zorluk bile ona hani yaşadığı normalinin üstünde kaldığı için ona zor geliyor. Böyle bir hiyerarşi kurdum. Kolay, orta, zor, çok zor şeyse. Hani bu yüzden e, küçüklüğünde oldukça zor hayat yaşamış, oldukça güçlüklerle dolu yaşantılar yaşamış insanların çok zor olan şeyleri yapması onlar için biraz daha kolay ve normal, kaçınılmazmış gibi gelirken kimisi çok kolay hayat yaşadığı için onların yaptıkları kolay hayat yaşayanlara çok zor geliyor. Ve bu yüzden de çok kolay hayat yaşayanlar Yine egzajere durumlar olmadığı sürece çok zor hayat yaşayan insanların yakaladığı başarıları yakalamakta çok daha fazla zorluk çekiyorlar. Çünkü alışık değiller. Adamın seviyesi bu. Yani öyle bir şey kurdum. Ee, öyle bir mantık kurdum. Bilmiyorum, katılırsınız, katılmazsınız. Şey değil bu. Kesin doğrular budur değil. Ben öyle düşündüm. Çünkü etrafımdan gözlemlediğim de oydu. Genel olarak çok daha rahat bir çocukluk yaşayan insanlar daha e, benim için ortalama sıradan normal görünen şeyleri yaparken çok zorlanabiliyorlar. Hatta bu konu hakkında teknolojinin de bize kattığı, getirdiği ufak bir şey var. Hemen açayım. Çok konu cümlede anladım boz, anlatım bozukluğu yaptım. Şimdi toplu, topluyorum. beşinci sınıfta teknoloji tasarım dersinde görmüşsünüzdür. Her zaman size teknolojinin tanımını yapmışlardır. Hayatımızı, teknoloji nedir? Hayatımızı kolaylaştıran, yaşantımıza kolaylıklar katan bir yenilikler sürüsüdür. Teknolojiyi mesela böyle tanımlarlar. Şimdi teknolojinin gelmesiyle birlikte diyelim ki benim zor bir hayatım vardı. E, teknoloji benim hayatımı kolaylaştırdı. Ben artık normal orta bir hayat yaşıyorum. Fakat öyle bir hayat yaşamasaydım benim normalim bu olacaktı. Ve en ufak çabam bile bazı insanlar için çok zor gözükecekti ve beni çok büyük başarılara götürebilecekti. Fakat teknoloji hayatımı kolaylaştırdığı için benim taban, taban yaşama seviyem, taban zorluk, strese katlanabilme seviyem buraya düştüğü için artık bu bana zor gelecek. Bunu da hani kendi faydanızı kullanmanızda çok akıllıca olur. Hani aksini yaparsanız eğer, tabii ki teknolojiyi kullanmaya demiyorum fakat teknolojinin faydalarından kesinlikle yararlanın, onlardan kesinlikle faydalanın. Fakat teknolojinin hayatınızı kolaylaştırmasına izin verin fakat sizi kolay bir hayata alıştırmasına izin vermeyin. Yani sizi uyuşuklaştırmasına izin vermeyin. Çalışın. Çalışana saygım sonsuz. Bu kadar.